Başarılı olmanın sırrı nedir? Başarı, herkesin ulaşmak istediği bir hedeftir. Ancak, başarılı olmanın sırrı nedir? Bu soruya kesin bir cevap vermek mümkün değildir. Çünkü başarının tanımı ve ölçütleri kişiden kişiye değişebilir. Ancak, genel olarak başarılı olmanın bazı sırları şunlardır. Hedef belirlemek, başarının ilk adımı, hedefleri belirlemektir. Hedefler, kişinin ulaşmak istediği şeyleri temsil eder. Belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, alakalı ve zamana bağlı olmalıdır. Planlama yapmak, hedeflere ulaşmak için bir plan yapmak gerekir. Plan, hedeflere ulaşmak için gerekli adımları ve kaynakları belirler. Çalışmak, başarı, çaba gerektirir. Hedeflere ulaşmak için çalışmak gerekir. İnanmak, başarı için inanç gerekir. Kendine ve hedeflerine inanmak gerekir. Olumlu olmak, başarı için pozitif bir bakış açısına sahip olmak gerekir. Öğrenmeye açık olmak, başarı için sürekli öğrenmeye ve kendini geliştirmeye açık olmak gerekir. Risk almak, başarı için risk almak gerekir. Dayanıklı olmak, başarı için zorluklar karşısında dayanıklı olmak gerekir. İletişim becerileri, başarı için etkili iletişim becerileri gerekir. Sonuç olarak, başarılı olmak için yukarıdaki sırları uygulamak gerekir. Ancak, başarılı olmak için sadece bu sırlara güvenmek yeterli değildir. Başarı, kişinin kişisel çabası, kararlılığı ve azmiyle elde edilir.